Evet arkadaşlar, sadeleştirme, genişletme, toplama, çıkarma bu gibi işlemleri rasyonel sayılarda nasıl yapacağız? Bunları inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle A, B, A bölü C, B bölü D. Bu şekilde olan ifadelerde direkt çarpıyorsun karşılıklı olarak A çarpı B bölü C çarpı D. Burada sıkıntımız yok. Şimdi burada önemli olan detay şudur arkadaşım. Sadeleştirme yaparken eğer aynı ifadeler varsa bunları sadeleştireceksin. Mesela şöyle K sayıları ekliyorum. L sayıları da ekliyorum. Sadeleştirme işlemlerinde istediğin kadar eklersin, alt tarafa yukarıya da eklersin ve bunları sadeleştirebilirsin. En son yine elinde ilk baştaki durum kalacak. Mesela yirmiye otuz altı. Burada yirmi ile otuz altı ortak olarak şöyle dört çarpı beş yazarsın. Buna da dört çarpı dokuz yazarsın. Ve burada dörtler birbirini götürür. beş bölü dokuz kalır sadece. Bu sadeleştirme işlemidir. Aynı şekilde burada da yine üçe bölersin. Hatta üç çarpı beş yazalım. Buna da yedi çarpı beş yazalım. Sadeleştirme işlemlerini yaparsan beşler gider. üç bölü yedi kalır. Bu sadeleştirme işlemidir. Genişletme işlemi de şudur. Ben bunu on ile çarparım. Ne olur? otuz bölü yetmiş veya yirmi ile çarparım. Ne olur? Şöyle yapalım. yirmi ile çarparsan altmış bölü yüz kırk. İstediğin kadar genişletebilirsin. Bu senin sorularda nasıl işine yarayacaksa karar vereceğin bir durum. Şimdi şuraya bakalım. A bölü B artı C bölü D. Paydalar eşitse ne yapıyoruz? Paydalar eşitse üstlerde toplama işlemi yapıyorsun. A artı C bölü B. Burada sıkıntım yok. Eğer paydalar farklıysa üstlerde herhangi bir toplama işlemi yapamıyorsun. Yapacağın tek bir şey var. O da payda eşitlemek. Buradaki sayıyı buradaki sayının altına, buradaki sayıyı da buradaki sayının altına yazıyorsun ve genişletme. Bu şekilde son halini yazarak paydaları eşitliyorsun. Burada önemli olan detay şudur. Bazen bir katı olarak verilebilir veya iki katı, üç katı olarak verilebilir. Sen karşı, alt alta değil de katı olarak. Bunu şimdi buradaki örnekte açıklayalım. Örneğin buraya bakıyorum. onu buranın altına, beşi de buranın altına yazarız. Evet, sonuç yine aynı şekilde çıkacak ama ben şöyle düşüneceğim. Amacım burada payda eşitlemekse eğer işte on sa ben ne yaparım? Buraya iki ile çarparım. Bunu da bir ile oynamam. Genişletirsin on dört bölü on eksi üç bölü on. Bakın genişlettim. Ve sonuç olarak on dörtten üç çıkarsa on bir bölü on olarak kalacak arkadaşım. Daha sonrasında bu şekilde görürsen eğer A artı B bölü C.
Burada da yapacağın işlem paydasında gizli bir varmış gibi düşünüyorsun ve bunun altını C, bunun altına da bir yazıyorsun. Bu şekilde payda işlemi, genişletme işlemini yapıyorsun. Ama benim size tavsiyem bu tip sorularda şunu yapın. Altında gizli bir var. Evet, genişletme değil de dört kere dokuz otuz altı. otuz altıdan da on üçü çıkarırsın, yirmi üç bölü dokuz kalır. Mesela üç kere beş on beş. on beşte dördü topla on dokuz bölü beş. Bu size zaman kazandıracaktır. Buna dikkat edin. Gelelim diğer bir sayfamıza. Burada sorumuz var. Şu örneğe bir bakalım. Videoyu durdurup sizler çözün. Ben devam ediyorum. Bakıyorsun paydalar farklı. İkili ikili alabilirsiniz. Bu ikili veya ilk ikisi, en baştakiyle sondakini alabilirsin. Ama böyle durumda paydaları eşitlemek için yüksek sayılar var. O halde beş bölü dokuz. Bakın parantez kaldıracağım. iki bölü on bir artı üç bölü iki. Şimdi burada benim yapacağım işlem aslında parantez kaldırma işlemidir. İçeriye dağıtıyorum şöyle. Bakın ne oldu burası? Eksi dokuz bölü on bir. Bunu getirdim. Eksi eksiyle çarparsan artı beş bölü iki. Eksi eksiyle çarp artı dört bölü dokuz. Paydaları aynı olan ifadelere dikkat et. Mesela beş bölü dokuza dört bölü dokuz toplarsan ne yapacak? dokuz bölü dokuz artı üç bölü iki ile beş bölü ikiyi toplarsan ne yapacak? sekiz bölü iki eksi iki bölü on bir ile dokuz bölü on birde ne yapacak? on bir bölü on bir. Bakın çok da tatlı bir ifade geldi karşıma. dokuz bölü dokuz birdir. sekiz bölü iki dörttür. on bir on bire bölersen eksi birdir. Sonuç olarak ne çıkacak? beşten bir çıkarırsan dört kalacak. Burada da öncelik parantez içerisi. Parantez içerisinde pratik yöntem olarak üç kere beş on beş. on beşten üç çıkarırsan kaç kalacak? iki kalacak. Devam ediyorsun. on beşten iki çıkaracağız. on beşten iki çıkarsa kaç kalacak? on üç kalacak. on üç bölü üç. Burada da yedi bölü üç vardı. Devam ediyorsun. Diyorsun ki burada para eksi içeriye dağıtıyorum. yedi bölü üç eksi on üç bölü üç. O da ne yapacaktır? yediden on üç çıkarırsan kaç kalacaktır? Eksi altı bölü üç. O da eksi iki yapacak. Çıkmış üniversite sınav sorusu. Bu soruda ne yapacağız? Aklıma gelecek olan ilk işlem şu. Bakın şöyle not olarak şuraya yazacağım. Not olarak A bölü B artı C bölü B. Böyle bir ifadede ben paydaları işte üstleri topluyordum A artı C bölü B diye. Aynı şekilde bir adım geriye gidebilirim. Yani A bölü B artı C bölü B. Geriye gitme işlemidir. Burada da ben aslında onu yapacağım. Bak A artı C bölü B. Geriye gidiyorum. A bölü B artı C bölü B. Bir adım geriye gittim. Daha sonra şunu yapacaksın. B bölü C üç bölü dört ise C bölü B de bunun tam tersidir. C bölü B de dört bölü üç olacak. Bunu yazacağım. Diyorum ki A bölü B artı C bölü B yerine de dört bölü üç yazıyorum. Ve ne çıkacak? üç bölü iki çıkması gerekiyor şu işlem. Daha sonra buradan nereye ulaşacağım? üç bölü dört bölü üç atarım bu tarafa. üç bölü iki eksi dört bölü üç oldu. Eşittir A bölü B. Burada paydaları eşitler. A bölü B'yi çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Hocam ben bu şekilde bulamayabilirim. İçler dışlar yaparak buradan ortak katlara ulaşarak da gidebilirsin. Birçok çeşit yolla soruyu çözebiliriz. Devam ediyoruz. Çarpma ve bölme. Şimdi burada dikkat etmen gereken nokta, az önce söylemiştik, karşılıklı olarak çarpıyorsun. Arada çarpı, yani nokta varsa artık şunları bir kere unutun. A çarpı B bunlar artık yok. Çarpma sembolünü biz artık A çarpı B olarak, nokta olarak, nokta varsa çarpı var demektir. Şimdi A çarpı C oldu. A C bölü B D. Bunlar birbiriyle çarpılmış hale gelecek. Bak önemli. A bölü B çarpı C denirse eğer, sen bunun paydasında gizli bir varmış gibi düşünüyorsun ve A ile C'yi çarpacaksın. A çarpı C bölü B çarpı bir B'dir. Burada genelde şu hataya çok düşülüyor. Lütfen lütfen dikkat edelim. Bu kısma çok dikkat edin. B çarpı C artı A, yani toplama işlemiymiş gibi işlem yapıyorsunuz. Buna dikkat edin. Sadece karşılıklı çarpacaksınız. Aynı ifade karşılıklı olarak çarp. A çarpı bir A'dır. B çarpı C, B çarpı C'dir. Bakın karşılıklı olarak çarptım. Bakalım iki bin on altı Y G S'de çıkmış. Artık rasyonel sayılar sorularını biraz daha şekiller üzerinde soruyorlar ama ben temel düzeyde çıkmış sorular üzerinden de göstermek istiyorum sizlere. Şimdi burada yapacağın işleme bir bakalım. sekiz bölü üç eksi dokuz bölü dört biraz tanıdık geldi gibi olacak. Ne yapacaksın? Payda eşitlersin. dörde üç yaparsın. Hemen genişlet. otuz iki bölü on iki eksi üç kere dokuz yirmi yedi bölü üç kere dört on iki. Buradan gelecek sonuç otuz ikiden yirmi yedi çıkarsan kaç kalacaktır? beş bölü on iki çarpı, geliyorum şurayı bulmak için neler yaparım? Hemen pratik yol dört kere beş yirmi, yirmi artı dört ne yapacak? yirmi dört bölü beş yapacak. Hemen yazıyorum yirmi dört bölü beş. Buradan sonra istersen karşılıklı çarp, sonuçlar çıkacak zaten. Herhangi bir farklı sonuç çıkmayacak. İstersen de yukarıda ve aşağıda aynı olan ifadeleri sadeleştir. Veya aşağıda ve yukarıda katı olan ifadeleri sadeleştir. Mesela on iki, on ikiye böl bir, yirmi dördü on ikiye böl iki. Şu anda elimde kalan sadece üst tarafta iki, alt tarafta bir. iki bölü birden iki çıkacak arkadaşım. Ve önemli noktalardan biri, kesirli ifadelerde, rasyonel sayılarda birden fazla kesir çizgisi varsa şunu unutma, her zaman eşitliğin hizasındaki kesir benim ana kesrimdir. Bu çok önemli, çok çok önemli. Bak, ana kesir, ana kesir diyoruz. Ana kesirin üstündeki ifade birinci ifadedir, altındaki ifade ikinci ifadedir. Kural bana şunu söylüyor. Birinci ifadeyi aynen yaz. İkinci ifadeyi de ters çevir. D bölü C çarp. Karşılıklı olarak çarparsın. A çarpı D bölü B çarpı C. Çok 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 önemli. Bakın şuna bak. bir bölü A bölü B. Kesir çizginin hizasındaki ana kesir çizgisiydi. Eşitliğin hizasındaki ana kesir çizgisiydi. Üstündeki birinci ifade, altındaki ikinci ifade. Birinci ifadeyi aynen yazarsın. İkinci ifadeyi B bölü A diye ters çevirip çarparsın. bir çarpı B bölü A, B bölü A olacak. Olay bu. Hemen bakıyorsun, eşitliğin hizasındaki kesir ana kesir çizgisi üzerindeki birinci ifade, altındaki ikinci ifade. Birinci ifadeyi aynen yazarsın. İkinci ifade C bölü birdir. bir bölü C diye ters çevirip çarparsın. Buradan gelecek sonuç A çarpı bir A'dır. B çarpı C, B çarpı C'dir. Bu da diğer bir ifade. Şuna bakın. Ana kesir çizgisi eşitliğin hizasındakidir. Üstündeki birinci ifade, altındaki ikinci ifade, birinci ifade aynen yazılır. İkinci ifade C bölü B diye ters çevrilip çarpılır. Ve karşılıklı olarak paydasında gizli bir vardır. Çarparsın. A çarpı C bölü B çarpı birden B. Şimdi bakın en üstte birinci ifade, ikinci ifade ana kesir çizgisi bölüm olarak verilmiş. Ben şunu düşüneceğim. A bölü B'yi C bölü D'ye bölmüşüm. A bölü B'yi C bölü D'ye bölmüşüm. Aslında aynı şeyler. Ben bu şekilde değil de iki nokta koyarak bölümü görsel olarak ifade ediyorum. Sen şunu düşüneceksin. Bölüm ifadesi birinci ifade, buradaki de ikinci ifadedir. Birincisi aynen yazılır. Çarpı olması için ikinciyi ters çevir. D bölü C. Yukarıdakiyle aslında aynı mantık. Ve buradan gelecek sonuç yine aynı şekilde A çarpı D bölü B çarpı C gelecek. Buna da dikkat edelim. Sorular içerisinde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine önemli noktalardan birisi. İşlem önceliğinde ne demiştik? Önce parantez içerisi. Parantez içerisi hallolduktan sonra üslü ifade, hatta üslü ifadeyi halledeceğiz. Ondan sonra işlemlerime devam edeceğim ve üslü ifadeden kastım eksi olursa ondan kurtulman gerekiyor.
Peki bu eksiden nasıl kurtulacağım? Eksi bir sayı göz- görürsen unutma. Bir ifadenin üzerinde eksi sayı görüyorsan içerideki sayıyı ters çevir. Yani A bölü B'yi B bölü A diye yazarım. Ters çevirdim bakın. Bu eksi birde artık artı bir oldu. Artı birin zaten pek bir hükmü yok. Şuraya bakın. bir bölü A üzerinde eksi C var. Ters çevir. A bölü bir üzeri eksi C de artı C oldu. Bakın eksi de artı oldu. Aynı şekilde hocam A'yı ben şimdi nasıl ters çevireceğim? Şöyle A'nın paydasında gizli bir bir vardır. Ters çeviriyorsun. A bölü biri bir bölü A yapıp üzerine de artı K ekliyorsun. Bu bilgilerle arkadaşlar şu soruları size bırakıyorum. Sizler uğraşın. Bakalım neler yapacaksınız. Ve şöyle bir soru. Gençler bu soruyu da ben size bırakacağım. Çünkü güzel bir detay var burada. Özellikle derslerine girdiğim öğrenciler bana atın bu sorunun cevabını çözerek, anlatarak atın. Videoyu izleyen arkadaşlar çok önemli bir detay var burada. ÖSYM'nin en çok kullandığı, en çok tuzak soru olarak kullandığı, düşürdüğü soru tiplerinden birisi. Size bırakıyorum.